Sıçtık. Aa, Red Zone'u da bana ver. Rekor mu geliyor? Rekor mu geliyor? Abi şu an çok üzüldüm ya. Nereye? Arabiya teyyara, let's go to the Georgopol teyyara. Geldiniz mi teyyaralar? Heh, geliyorlar. Sivrisinek gibi geliyorlar vallahi bak. Heh, gel. V S S. Dur, nefret ederim ama gel. Ne olursan ol yine de gel. Burada silah mı var? Aa. Ay ay ay. Lan yere mi atladın şerefsiz? Tamam. Hep siz mi silah bulacaksınız? Biraz da ben bulayım. Tamam. Tamam. Oo, mutant. Çok severim. Şurada bir yere yatan vardı. Çaldım onu. Yine efsaneyim. Yine efsaneyim ya. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Elindeki D P'yi vermezsen yok ederim seni. Ver şunu. Tamam, o da gitti. O da gitti. Burada. Tamam. Bir ileri de var. Sağımda ayak sesi vardı. Önümde. V S S'te buradan biri mi sıktı? Arkam. Geldim geldim. Baba, baba, baba. Adam bana bir de sürpriz yapmak yapmayı seviyor ya. Adam bir de bana sürpriz yapıp benden içeriye girmeden dışarıya çıkıyor ya. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Yerdekini vuracaktım ya. Oğlum arada kaynadı çocuk. Vallahi arada kaynadı ya. Aha, ayak sesi. Aa, V S S'te bir kişi var, bir tane ayak sesi var. Kill sayımız on sekiz oldu arkadaşlar. Oğlum baga girdi. Bak, baga girdi.
Az önce bug'a girdi abi. Ateş etmedi dedim herhalde sıçtık dedim ama toparladık. Neredesin? Neredesin? Şöyle bir bomba. Aha gördüm bak. Niye ilerlemedin? Heh. Seni bekledim o kadar. Tamam. sekize atalım, şunu atalım, şunu atalım. Bana araç lazım şimdi. Araç ararken de bir saatte burada zaman kaybetsek. Oğlum bu adamlar büyük ihtimalle pusuyor. Hiçbir, hiç kimse kalmayınca ateş etme şey yapmaya başlıyor, ortaya çıkıyorlar. İki kişi. Birisini şöyle alsak, birisi sola kaçtı ama. Şu arada. Allah silahını bulan ortaya çıkıyor abi. Sanki ama uzaktan sıkan vardı ya. Aa, araç. Abi bunun tepesinde mi acaba? Şunun tepesine çıkıp bakacağım. Kesin şunun tepesinde bir yerde ya. Ne? Lan arabaya. Ne güzel ışınlanıyorsun arabaya ya. Vallahi. Vallahi tam bir teyyaresin ha. Oğlum ne yapıyorsun şimdi? Araya bir yere girip şey şakası mı yapıyorsun bana? Kaybolma şakası mı yapıyorsun? Bak işim gücüm var. Daha yedi altmış iki mermisi bulmam lazım. Buradaymış. Sakat seni. Tamam. Oo yüz on mermi. Bir dakika. M dörde dönüyorum hemen. Geriye kalan yedi şey, yedi altmış iki mermilerini atmayacağım ki belki yerde A K falan bulurum. Bunun mermisi biter, A K'yi alırım falan diye. Şu anda o mermileri atmaya gerek yok çünkü şeyde bayağı yer var. Üst, sol üst taraftaki kiti almayacağım bile. Çok zaman kaybı yaşarım. Yaşamam da beş saniye için gideceğim hemen. Hemen hızlı bir şekilde Rozhok'a. That's M yirmi dört. Nasıl kafa değil? Nasıl body ya? Aa body gitti lan o. Bir dakika onu replay al abi ya. O, o gerçekten kafaydı bu arada ya. Hadi bir git ya. Hadi bir işine ya. Nereye geliyorsun? Nereye?
Sen bir ateş etme. Ama M yirmi dördü alacağım. Bu sefer M yirmi dört oynayacağım abi. YouTube videolarında çok seviyorlar. Niye M yirmi dördü almıyorsun diye. Bu sefer M yirmi dört oynayacağım. Rekor mu geliyor? Rekor mu geliyor? Düşman bulmam lazım. Pochinki'ye bakacağım. Hello my Arabic friends. Try again later. Tamam, artık mermi sorunu yaşamayız. O yüzden şu mermiyi atabilirim. Hala, hala oyalanıyorum şu anda. Garip bir şekilde. Niye acaba? Oo, red zone var, red zone var, red zone var, red zone var. Bir dakika, red zone'un geçmesini beklemem lazım. Bu kile yazık olur yoksa. Ya bu red zone geçmesi lazım. Pochinki'de düşman olsun ya. Bak Pochinki'ye atlayanlar var. Silahı tekliye mi aldım? Bakayım. Vallahi tek. Ulan chat ya. Eyvallah chat. Eyvallah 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 eyvallah. Tamam. Aa, benzin bitti. Tamam. Bir hayattaki benzin sorunum olmasa belki etrafı daha hızlı gezip yüksek kill alabilirim. Ama ne araç var ne benzin var. Aşağıdaki buggy'yi alabilirim. Buggy'ye çok vurdum mu tekerine falan geldi mi? Acaba? Şurada benzin var mı? Ona bakalım. Benzin yok. Burada yok. Ama benzin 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 benzin. Alan geliyor. Kahretsin. Gezemedim. Ya da gezsem mi? Geziyorum. Tamam, gez diyorum. Azıcık gezeyim. Belki alanın içinde varlardır. He, işte senden bahsediyordum. Gel gel. Gel gel. otuz. Gel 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 gel. Var mı başka? Dur, dönmüyor. Tekerim patlak bunun. Yo. Baga mı girdi lan bu yoksa bu? Oğlum bak arkada bir sürü araç var ya. Yok abi bunlar bitmiş. Bunlar yok. Bunlar var ya. Bunlar mefta olanlar. Burada kimse yok. Menzilimiz az. Menzilimize dikkat etmemiz lazım. Alan nerede? Yasnaya tarafında. Mansion School. School'a, Rozhok tarafına tekrardan dönelim. Nosa basamayacağım ya. Hiç nosa basamayacağım ya. Abi kimse kimseyi öldürmesin lütfen ya. Ha, Red Zone'u da bana ver. Aferin ya. Aferin babacım ya. Aferin, aynen böyle. Devam ki. Hadi bakalım.
Abi vurma vurma. Millet nerede buluyor abi? Alan o kadar büyük ki bulamam ki ben bunları. Alan çok büyük ya. Şu alanı bakar mısın abi? Şuraya dağılsınlar bari. Gaza da basamıyorum. Nosa hala vuruyorlar. Şu garajda araç var mı? Var. Var. Ver şu aracı. Ver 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 ver. Bak millet vuruyor vuruyor vuruyor. Vurmayın ya. Gidiyor abi, gidiyor. Gidiyor. Ya albayım. Nerede dört, nerede dört? Hayır ya, M dördümü ver, M dördümü. M dördümü ver. Heh. Bu adamların bir tane daha takım arkadaşı var ama onlar nerede? Tamam, çok artistlenme. Tamam, drop'a doğru ilerliyorum. Belki drop'a gelirler ya. Hadi lan drop'a gelin bari. Ya ben gerçekten ne yaptığımı bilmiyorum ama gerçekten bak A V M verdin ya. Benim şu an yüzüm var ya şen şakrak oynuyor. Hadi bakalım. Nerede bunlar ya? Allah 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 Allah. Patlamaya hiç hazır değilim. Patlamaya razı değilim. Vurduklarının hepsi bronz altın seviyesi, şaka gibi. Kardeşim zaten otuz üç kili Fatih Ligi'nde vuran bir insan karşıma getir, ben onu ayağımla değil her tarafımla alkışlarım. Bir, ikincisi buradaki liglerde şey değil yani, burada lig sistemi yok. Çünkü burası zorlu mod. Fatih Ligi'nde, As Ligi'nde sence bu şeyi yapmam mümkün mü abi? Millet sanki e-spor turnuvasında şey yapıyor. Neydi onun adı? kırk kill üzeri alıyor. Millet e-spor turnuvasında mı kırk kill üstü alıyor? Benim mi haberim yok oğlum? Araç mı var orada? Ne olur kimse ölmesin. Alana ölüyorlar. Abi bu Araplar var ya beni çıldırtıyor ya. Ulan gel bana öl bari ya. Bu kadar da oyun bilgisizliği olmaz ki. Git ya da Orta Doğu sunucusunda falan oyna yani. Heh, gel buraya. Benzinim yok, çok kovalayamam. Gel buraya. Benzinim yok, çok kovalayamıyorum. Gel buraya. Aha. Benzin yok.
Onu vurmayacaktın işte ya. Onu vurmayacaktın işte ya. Ne vuruyorsun? Benim de o lokma. Niye vuruyorsun? Abi şu an çok üzüldüm ya. Ha, hoş geldin ya. Hadi git al drop'u. Hadi. Tamam hadi bekliyorum. Lan çok gittim manyak. Ya. Of! kırk olmadı ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İki defa otuz dokuz kill aldık. Ben hayretler içerisindeyim ya. Bir kırk olmadı, bir kırk bir olmadı, bir kırk iki olmadı. Olurdu. Araç benzini sor... Araca benzini koyun. P U B G Mobile yetkilileri. Aracınıza birazcık benzin boşaltın. Azıcık paradan kısın, birazcık araçları birazcık daha benzinli yapın. Ki biz de rahat rahat kill rekoruna falan yürüyelim ya. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.